Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pesent göstereceğim. Türk işinde kullandığımız pesent göstereceğim. Türk işinde bizim kullandığımız 3 çeşit pesent var. Birisi düz pesent, birisi verev pesent, bir de şekline göre verev pesent kullanıyoruz. Düz pesentle normal verev pesenti sayılabilen kumaşlarda kullanıyoruz. Ama şekline göre verev pesenti sayılamayan kumaşlarda Türk işi yaparken kullanıyoruz. Pesent yapmak çok kolay ama biraz da dikkat isteyen, böyle Türk işinin en çok kullandığımız işlemelerinden bir tanesi. Türk işinde kullanılanlardan ve pesentten hariç muşabak ve mürver tekniği de kullanıyoruz. <clears throat> Muşabak tekniğini ben size göstermiştim. Şimdi pesenti gösterip daha sonra da mürver tekniğini göstereceğim. Mürver tekniği muşabak ve pesent kadar çok sık kullanılmasa da yine de kullanılıyor ve çok şık duruyor. Onu da göstereceğim. Şimdi ben size pesentin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Şunu söyleyeyim. Türk işi işlerken biz normalde şablon çiziyoruz. Yani bir desen çiziyoruz ve onun üzerine uyguluyoruz. Ben size pesenti anlatabilmek için şu anda sadece sayılı bir kumaşta pesentin mantığını anlatmak için herhangi bir çizim yapmadım ama ilerleyen zamanlarda bu pesenti normal şablon çizerek de anlatacağım ama <clears throat> şimdi mantığını anlatmak için size öncelikle düz pesenti anlatacağım. Şimdi benim kumaşım birazcık delikleri sık ama sayılabilen bir işlemelik keten. Şimdi başlayalım. Düz pesent demek iğne atımlarını, işleme atımları yaptığımız zaman her atımın aynı hizada ve aynı aralıkta olduğu bir pesent demek. <clears throat> Yani işleme her iğne battığımız yerde, batımın olduğu yerde düz şekilde bir işleme batımımız olacak. Şimdi yani işleyince daha rahat anlayacaksınız. Şimdi şuraya size bir düz pesent yapalım. Türk işi yaparken büyük kasnaklar ve oldukça gergin bir şekilde kasnak kullanın. Şimdi başlayalım. Bu başlamamız orada kalsın, hiç önemli değil. Bir battık. Şimdi iğneyi çıktığımız yerden yukarıya doğru <clears throat> iğneyi çıktığımız yerden yukarıya doğru gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yukarıya doğru iğneyi çıktığımız yerden <clears throat> yukarıya doğru pesent yaparken kumaşınızın iplikleri sıksa, kumaşınızın dokuması sıksa 5 ya da 6 iplik sayın. <clears throat> Eğer seyrekse 3 iplik ya da 4 iplik sayın. 2 iplik olmuyor. 2 iplik çok küçük olduğu için gözükmüyor ve şık durmuyor. <clears throat> Şimdi ben size 6 iplikten yapacağım. Şimdi ipliği çıktığımız yerden yukarıya doğru 6 iplik sayıyoruz. 1, Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve buraya batıyoruz. Battığımız yerden yukarıya doğru, battığımız yerden yukarıya doğru tekrar 6 iplik sayıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kumaşım çok sık olduğu için ben de saymakta biraz zorlanıyorum. Şimdi tekrar yukarıya doğru 6 iplik sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde sayıyoruz. Tekrardan yukarıya doğru 6 iplik sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya batıyoruz. Tekrardan yukarıya doğru 6 iplik sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde ilerliyor. Yani bir nevi tel almışız gibi. Şimdi yukarıdaki, yani şuranın, şu atımın altındaki delikten çıkacağım şimdi. Şu şekilde çıkıyoruz. İğnenin, yani ipliğin üzerine batmamaya dikkat edin. Şöyle alttan ipliğinizi gerdirin. Buradan batıyoruz. Ve şu ortadaki atımın üst deliğine batıyoruz. Türk işinin bir özelliği, Türk işinde işlemenin yukarısı neyse üstü neyse tersi de aynı olacak. Şimdi bu alttan batıyoruz, çıkıyoruz pardon. Ve bu alttakinin üst deliğine batıyoruz. Bu şekilde ilk pesentimiz oldu. Şimdi ilk sıramızı yaptık. Şimdi bu alttaki deliğin hemen bir iplik sağına çıkıyoruz. <clears throat> Tekrardan 6 iplik yukarı sayıyoruz. Yani bu soldaki atımın aynı hizasına batmış oluyoruz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Tekrardan 6 iplik yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı hizada olacak. Tekrardan yukarı. 6 iplik yukarı.
Ve 6 iplik yukarı. Bu şekilde. Şimdi geri dönüyoruz tekrardan. Hemen alttaki batıyoruz. Ve ortadakinin üst deliğine batıyoruz. Alt delikten çıkıyoruz. Ve ortadakinin alttakinin üst deliğine batıyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızda olmuş oluyor ve aslında şu yan yana şuradaki kesikler bizim düz pesentimiz oluyor. Şimdi bir tane daha yapayım. <clears throat> Alttakinin hemen bir iplik sağından çıkıyoruz. Yukarıdan batıyoruz. 6 iplik yukarı sayıyoruz. Yan yana olduğu için, aynı hizada olduğu için artık saymaya bile gerek kalmıyor. Otomatikman batıyoruz. İlk sırayı saydığımız zaman, düzgün saydığımız zaman kafi oluyor. Bu şekilde bizim düz pesentlerimiz olmuş oluyor. Dediğim gibi Türk işi yaparken büyük kasnak kullanıp <clears throat> iki elinizi birden kullanın. Daha seri çalışırsınız. Bir tane daha yapalım. <clears throat> Evet, bu şekilde <clears throat> düz pesentlerimiz olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi aynı hizada battığımız yerlerde, şu batılan yerlerde pesentlerimiz olmuş oluyor. Düz pesent, Türk işinde düz pesent bu şekilde. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden ya da Muhabbet Sofrası Instagram sayfasından sorularınızı sorabilirsiniz, mesajlarınızı yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.